Wir haben heute die gelaufen sind und dann wir zwei noch gesagt, jetzt lauft ihr eine Runde.
Evet değerli dostlar, şu anda Özgürlük Meydanı'ndayız. Özgürlük Meydanı heykellerle dolu, e, geniş bir alan, toplanma alanı. E, şöyle bu alanda e, tadilat yapılıyor. Tadilat yapıldığı için bu alan işte şöyle kapatıldı. Yoksa bak görüyorsunuz işte şuralarda şeyler var, e, heykeller var. E, bir e, sütunla beraber çıkan bir direk var. Bakın e, şöyle şimdi şimdi Macar krallarını gösteriyor. Özgürlük Meydanı. Evet, burada bizden beraber e, bir e, grup var. Ben tek başımayım ama grubun yanına gideyim ama e, dillerinden bir şey anlamıyorum. O zaman gerek yok. Evet, şöyle böyle devam ediyor bu şu şekilde. Bakın hava kapalı olduğu için hafiften de yağmur yağıyor. E, işte geldim buraya. E, bu tarafta tiyatro, şurası tiyatro, şurada tiyatro var. Şurada müze var. O müze şu tarafta, e, orada müze var. Orada e, müzeyi sizler için gezdim. E, tekrar bu gruptan çıkmayı deneyeceğim.
Na jednej kolumnie stoi postać króla Macieja, a na drugiej jego, czyli Ludwika Wielkiego Węgierskiego.
Evet, müze burada arkadaşlar. Müze burada, e, tiyatroda öbür tarafta.
Приехали.
Нет, а у нас в этом году тоже у нас на Греции был жуткий сентябрь. Мы вообще
Evet, Özgürlük Meydanı'nın böyle görüyorsunuz.
чуть ли не двадцать градусов. У нас урагана
Bir de bu tiyatro tarafından öbür tarafa geçiş yaptı, yapayım. Sizlere bir de orayı göstereyim. Ondan sonra e, otele doğru yürüyeceğim. E, bir iki saat, iki saatin üzerinde bir yürüme yolum var. E, burada müzede iki saatten fazla kaldım. İlk başta pek sarmamıştı. E, otuz euro nereye veriyorlar demiştim. Fakat bir odaya girdim. Bir oda arkasına doğru bir sürü yer varmış. E, o odaya girmemiş olsam görmeyecektim. E, orası da tablo müzesi. Tamamen tablolar, eski tablolar e, burada sergileniyorlar. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz şu anda tadilatta olan yer ve, ve işte heykeller arkasında, e, sütun da böyle. Evet, tiyatro, tiyatroyu görüyorsunuz. Şeyi de e, bu Avrupa'da, e, yabancı yerlerde, tek Avrupa değil, şeyde de Gürcistan'da da aynı. Tiyatroya çok önem veriyorlar. Sanata önem veriyorlar. E, tiyatro binaları gerçekten bir şaheser gibi duruyor. E, evet değerli dostlar, bakın burada da yerler var. Şu arkada görüyor musunuz bilmiyorum. Şu arkalarda e, saraylar var. İnsanları Evet, müzeyi, bu alanı, e, Kahramanlar Meydanı'nı sizler için şöyle bir gezdim. Hem de yağmurlu bir havada gezdim. E, ıslanmak pahasına gezdim. Sizlere burayı tanıtmak için ıslandım. Biraz e, öyle çok bir yağmur yağmıyor ama bizim deyimimizle avanak ıslatan yağmuru derler ya. Aynı öyle avanak ıslatan yağmuru böyle küçük küçük böyle yağıyor. Değerli dostlar, sizin için Buda Müzesi. Ona da gittim. Burası Budapeşte'de Buda Müzesi. Bakın e, eski kılıçlar, e, Budaların kullandığı malzemeler herhalde. E, böyle geziyorum. Burayı e, Budapeşte Müzesi'ni gezerken burayı gördüm. Böyle Buda Müzesi diye. Bakın, Buda Müzesi diye gördüm. Buraya da girdim. Dedim bakayım, eğer çekebiliyorsam çekerim. Ve e, buraya da giriş yirmi beş euroydu. Fakat gazeteci olduğumuz için yine bu da bedava. Gerçekten e, gazeteciliğin faydalarından faydalarını görüyoruz burada. Evet, bu da heykeli. Değerli dostlar, sizler için buraları e, çekiyorum. E, tabii e, ziyarete gelenler var, Budist olanlar var. Onlar e, burada daha e, sessiz olmamızı istiyor. Ondan dolayı Bakın Buda'yla ilgili birçok şey var. Burada zannedersem e, gazeteci olduğunuz için e, bütün müzeler bedava. O, onun büyük bir avantajını gördüm. E, müzelerimizde bakın bu müzelerde hepsini bedava. E, otuz euro, yirmi beş euro, elli beş euro. elli beş euroyu e, şimdiye kadar şu, e, tabii her ikisine de girmeyecektim o zaman. E, bedava olmasaydı girmeyecektim. elli beş euro paranız sizin gidiyor. Bizim gazeteci olmamızın avantajıyla beraber biz bu parayı vermiyoruz. Ama tabii çekim yaparak sizlere de buralara ulaştırıyoruz. Burası dediğim gibi Buda Müzesi. Ee, Budistlerin kutsal saydığı şeyleri burada e, görüyoruz. Ha bana şunu diyebilirsiniz, yani ne işim var Budistlerle falan. Arkadaşlar ben e, tabii yani biz İslam, Müslüman olduğumuz için e, Budistlerle işimiz yok ama bizim gazeteciliğin de şeyi bunları gör, görmek, göstermek ve sizlere iletmek yani böyle, yoksa buraları geziyoruz yine Budist olmuyoruz. Elhamdülillah Müslümanız. Onun için yani böyle bazıları çıkıyor ya senin ne işin var? Dün Gülbaba Türbesi'ni de ziyaret ettim. Ee, yani Gülbaba Türbesi'ne de gideceğiz. Mevlevi Müzesi'ne de gideceğiz. Ee, Yunus Emre Enstitüsü'ne de uğrayacağız. Uğradık da. Ee, böyle Buda Müzesi'ne de gideceğiz. Bakalım burada daha ne var?
Hepsi bu kadar mı anlamadım ama. Bakın buraların Budistlerin kullandığı şeyler. Finish. Finish.
Yes.
Evet. Üst kat.
No.
No.
Downstairs in the garden.
Garden.
Garden, yes.
Thank you.
You're welcome.
Evet. Değerli dostlar, Buda Müzesi bu kadar. Ee, herhalde e, Buda Müzesi'ne yirmi beş euro alarak şey yapıyorlar. Ee, yardım için yapıyorlar. Çünkü yirmi beş euroluk hiçbir şey yok burada. Evet. Evet değerli dostlar, ziyaretimiz Buda Müzesi de bu kadardı. Onunla ilgili de kağıtımızı aldık, biletimizi aldık daha doğrusu. Ee, bunları da hatıra olarak saklayacağız. Evet değerli dostlar, şu anda yine e, Budapeşte'deyiz. Bakın e, burası metro, metroya giden yol. Fakat yan tarafta hava çok soğuk. E, yan tarafta evsiz birisi e, yatıyor. E, böyle evsizler de çok var Budapeşte'de. Şöyle hava e, soğuk ve yağışlı. E, on derecenin altında zannedersem, çünkü öyle gösteriyor. Ee, insanlar böyle kargaşa içinde, bakın evsizler de böyle yatıyorlar bu soğukta.
Evet değerli dostlar, şu anda e, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deyiz. Budapeşte'de e, şu anda dışarıda yağmur yağıyor. E, ben otelime geldim. Otelimde e, sizlere Macaristan parasını tanıtayım dedim. Onun için e, geldim buraya. Şimdi on bin forint, forint diye geçiyor. Bakın şöyle görün. Forint diye geçiyor. E, bir kral, eski bir kral ve arkasında da e, bir şatonun resmi var ve e, pembeye yakın bir renginde on bin forint, e, forint özür dilerim. on bin forintin e, şeyi yirmi beş euroya karşılık geliyor. kırk bin forint e, yüz euro. kırk bin forint yüz euro, on bin forint yirmi beş euroya denk geliyor. Evet, on bin forint herhalde en yüksek paraları diyelim. beş bin forint vardı fakat benim elimde beş bin forint kalmadı. Ee, şimdi iki bin forinti size göstereceğim. Bakın bu da iki bin forint. Ee, iki bin forint dediğim gibi e, herhalde beş euro ediyor. beş euro, evet. iki bin forint beş euro. Ee, böyle bir eski bir kral ve arkada e, böyle bir toplantı halinde e, eski Macarların toplantı halindeki bir hali. Evet, e, bin forinti göstereyim size. Yine bin forint, bu da e, iki buçuk euro, euro ediyor. iki buçuk euro. Bakın bir e, tekrar bir kral olabilir, bir bilmiyorum. Arkada da böyle bir e, şey, sanki bir sebil gibi bir şey. Çeşme, sebil diyelim. bin forint de bu ve beş, beş yüz forintleri var. Bu da e, bir nokta yirmi beş euro ediyor. Bakın bu kral, bir kral e, veya bilmiyorum. E, arkada da e, yine bir saray gibi bir şeyleri var. Evet değerli dostlar, e, şeyin e, Macaristan'ın paraları bunlar. E, bu arada beş bin forint bende yoktu. on bin vardı. iki bin, bin beş yüz bir de. Bir de bozuk paraları var. Bozuk paraları tabii daha şey. E, bunlar e, Macaristan'da e, kırk bin forint dediğim gibi kırk bin forint e, yüz euro ediyor. Bende otuz, Yani ancak kırk bin forint çıkar. Yani yüz euro param var benim de şu anda. E, iki yüz euro geldiğim günü iki yüz euro bozdurmuştum. E, seksen bin euro aldım. seksen bin euro, seksen bin forint, özür dilerim. seksen bin forint aldım. seksen bin forintten hemen hemen e, yüz euroyu harcadım. E, geriye kaldı yüz euroluk forint. E, bakalım bu, bu ne kadar gider. E, değerli dostlar, bu e, şeyin Macaristan'ın e, paralarını size tanıtayım dedim. Bugünlük de bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın.